Hoş geldin balım.
Bak ne yaptım.
Oo, çok güzel. O ne?
Robot.
Robot.
Robot işi yapıyorum anne.
Robot işi mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam.
Bunu çalışıyorum.
Eymen, yarın okulda ne yapacaksınız siz?
Yemek yiyeceğiz.
Gösteri vardı değil mi?
Evet, gösteri var.
Kim gelecekti?
Eymen. Annem.
Ne karakter gelecekti?
Spidey ve
Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Spider'ı sevdim bu karakter.
Üstündeki ne? Kıyafet.
Spidey ya.
Sen çok mu seviyorsun onu?
En sevdiğim hayvandan birisi Spidey.
Oo.
Hepsini seviyorum ben. Ama kötü de hiç sevmem.
Evet. Okulda ne öğrendin Eymen?
5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Aferin.
Her şey öğrendim.
Mısır yedim yine.
Eslem, ne oldu annem sana? Ne oldu kızım?
Şimdi
Adam yaptım. Adam.
Sen ne yaptın Mert Celal?
Annem adam yaptı.
Bakalım adamın güzel olmuş mu?
Adam.
Ay çok güzel.
Bu şey
O ne? O da kar tanesi.
Kar tanesi.
Evet teyzem, kar tanesi.
Ben yapacağım.
Başka ne yapacaksın Mert Celal?
Buraya. O buraya. O buraya koy. Koy buraya. Buraya koy. Ve buraya.
Anne.
Annem.
Ben ev yapacağım da kendime.
Yap.
Ben yapacağım da şu şeyden yazdım.
Adam.
Fark etmez.
Ben küçük gideceğim oraya.
Adama bile.
Adam o kardan adam teyzem o.
Kuş.
Kuş var mı? Bakayım kuşuna.
Kuş da var anne.
Kuş mu o? Aa, evet. Bakın arkadaşlar, kuşumuz da var pembiş.
Oh, bu nedir?
Bakayım o neymiş?
O.
O neymiş? Böyle bakalım. Bu da adamın kazağı. Elinde dondurma var galiba.
Şu çantamı
Yıldız.
Yıldız, bakayım yıldızı. O çiçek teyze.
Eslem, Eslem. Eslem. Var şuna.
Eslem gel annem, abi bir şey karışma.
Evet. Yapmış.
Evin durumu.
Ne?
Evin hali. Eymen.
Ne?
Bir tane şarkı söylemek ister misin? Söyle.
Pisi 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 pisi. Sen kurtarın pisi.
Kapıyoruz. Seni kavuruyoruz.
Başka şarkı bilmiyor musun Eymen?
Biliyor.
Söyle bakayım başka.
Sen bizi güvendin. Bizim evimize geldin. Sen kuşaksın. Yani kekikçiyiz. Unuttum ya. Ya bak. Yıkılmasaydın ya.
Al Esra. Bu şapısı.
Eslem, sen sofra mı sereceksin annem?
Sen bize güvendin.
Eslem yeme derdinde. Sofrayı unuttu.
Eve geldin.
Adam. Bak adam yaptım. Kuş yaptım.
Arkadaşlar bakın Mert Celal.
Araç yaptım. Adam yaptım.
Bu kar tanesi, bu kardan adam, bu da çocuk. Başında beresi var. Bir sürü parçalar var arkadaşlar. Bunlar böyle yapışıyor. Şöyle. Güzel aslında. Şekiller yapmak için oldukça eğitici bir oyuncak.
Bak o kuş.
Ne o?
Kilarım, çocuk. Onlarla seyredim.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Evimin hali. Çocuklar gelince en sevdiğim şey.
O adı, o adı, o adı.
Oyuncak diyarına merhaba. <laughs> Eslem. Eslem. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel.
Asım yüzünden ben hiçbir şey yapamıyorum.
Neden? Eyvah.
Asım ise ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın sen?
Market.
Market.
Ama yapamıyorum Asım'ın yüzünden.
Ama parçaları eksik. Bak buralarda var bir sürü.
Marketi o yani.
Ne?
O market.
Eslem dağıtıyor.
Ben ev yaparım bir de evde.
Eslem sen neden dağıtıyorsun? Abin senin yüzünden yapamıyormuş.
Bak dağıtıyor yani.
Onda var.
O ne anneciğim? O bir sayı. Bak bu bir sayı.
Şey.
Evet, onları Lego gibi
Evet. Ben yapıyorum.
yapıştıracağız. Hem bak hayvan var. Aynen bak şöyle arkadaşlar tamamlanıyor. 7.
Eslem hayır.
Eslem şöyle de arkada da sayı var, kuşlar var. Hani eğitici çocuklar için sayıları, renkleri öğrenebilmesi için güzel eğitici oyuncaklar.
Aa!
Mert Celal sen ne yapıyorsun? Mert Celal müzik çalıyor.